Kaderde bir gün böyle karşılıklı olmak da varmış. Çünkü yıllar yılı e, seni dinledik. En azından ben kendi hesabıma konuşmak gerekirse çok saydığım, sevdiğim, çok değer verdiğim sayende böyle bir tane abimsin. Çok teşekkür ediyorum öncelikle programa geldiğin için.
Çok teşekkür ederim. Ee, aynı duyguları ben de senin için besliyorum tabii.
Sağ olasın.
Türkiye'de gerçekten kendi dalında çok nitelikli şeyler üreten ender insanlardan biri olduğu için seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim abim. Çok sağ ol. Sizleri de çok seviyoruz çocuklar.
Tabii ki.
Şey yapmayın yani. Onlara da ara sıra söylemek lazım. Yabancı hissediyorlar çocuklar kendilerini. Evet Edip abi, o zaman hemen e, başlayalım. Uzun uzun aslında sormama gerek yok. Kükredi Çimenlerin hikayesini e, bize çok kısa anlatırsan nerelerden de nereye geldiğin aslında biraz ortaya çıkar herhalde.
Tabii ki. Ben öncelikle izin verirseniz on dört Mart Tıp Balosu'nu, Tıp Bayramı'nı bütün buradaki öğrenci arkadaşlarımızın nezdinde tekrar yürekten kutluyorum. Ayrıca senin de
Sağ olun.
doğum gününü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nice güzel yıllar diliyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Nice nice yıllara gülüm.
bin dokuz yüz yetmiş iki Kükredi Çimenler benim yapmış olduğum ender bestelerden bir tanesi.
Gaziantep'te yaşarken, evet.
Gaziantep doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi orada yaptım. Lise sıralarında bir amatör orkestrayla müziğe başladım.
Aha. Evet.
Daha sonra da bir gazetenin açmış olduğu yarışmayı kazanarak Kükredi Çimenler'le
O zaman kimler vardı abi? Kimleri dinliyordunuz? Yani sizin hitleriniz kimlerdi o dönemde? yetmiş ikili yıllarda.
benim e, hitlerimden çok seviyorum kendisini. Hala da çok güzel şeyler üretiyor. Sevgili Fikret Kızılok.
Benim hitlerimden. <laughs> Değil mi?
Evet, evet. <laughs> O hitlerden değil ama.
<laughs> Benim Mussolini'lerimden bir tanesi.
Sanatçı hitlerden.
Evet.
<laughs> Kızılok'u, Kızılortu, e, Kızılok'u çok seviyordum.
Fikret Kızılok tabii. Bülent Ortaçgil o dönem.
Bülent Ortaçgil, e, Cem Karaca.
Evet.
Onlar çünkü bu coğrafyanın müziklerini yapıyorlardı.
Evet.
Benim de zaten e, çıkış düşüncelerim e, toplumsal müzik bazıyla kararım vererek bin dokuz yüz yetmiş ikide Kükredi Çimenler'le profesyonelce müzik hayatına atıldım.
Evet. İstanbul'a geldin. Üniversite hayatı başladı bir yandan.
Evet, evet.
Daha sonra bir otel odasında ee, kalırken bir gün e, bir yarışma ilanı mı okudunuz? Ne oldu? Bir Kelebek Gazetesi'nin açtı bir yarışmayı.
Evet. Sen tabii kısa deyince ben biraz e, kısa anlatıyorum tabii ki.
Ben onlar önemli, evet.
E, insanların yaşantısında çok e, şanslı anlar vardır. Ben okumak istiyordum ama karşıma çıkan bir yarışma.
Ne okuyordun abi o zaman?
Tıp okuyacaktım, dişçilik.
Tıp okuyordunuz.
Dişçilik, evet, dişçilik fakültesine.
Dişçilik okuyordunuz, evet.
Evet, evet.
<laughs>
Ama tabii <laughs> e, bu yarışma bizim hayatımızın seyrini değiştirdi.
Hipokrat yeminini bir gördün, hayatta dedim ben böyle işlere.
Yok, yok. Daha okula başlamamıştım.
Evet. Kazanmıştın ama başlamamış.
Başlamamıştım, evet. Ondan sonra tabii ki okul ve müzik arasında tercih olunca müzik ağır bastı.
Evet. Evet. Müzik ağır bastı.
Evet.
Daha sonra bu yarışmaya katılındı ve e, on iki ilde yapılan...
on iki vilayette halk huzurunda e, yarışma neticesinde bin dokuz yüz yetmiş iki Altın Mikrofon, Altın Ses yarışması finalistiyken birinci olduk.
Evet, peki abi şimdi e, Böyle çok sivri uçların da var tabii, sivri söylemlerin de var dönem dönem. E, onlara da geleceğiz biraz sonra ama şey var çok önemli, böyle bir skandalın olduğu, ne bir reklama ihtiyacın olduğu, hiç böyle şeyler yapmadan. Çünkü biz de biliyorsunuz insanlar skandallarla, şöhretlerle ayakta kalıyorlar. Skandalı olmadı mı uzun bir dönem sonra silinip gidebiliyor.
Evet.
Ee, böyle ne skandalın olduğu ne reklamın olduğu, hiç ihtiyaç duydun mu böyle bir şeye? Yani e, dönem dönem keşke reklamımız yapılsaydı. Mesela şimdi bu dönem aslında biraz da promosyonla giden e, bir dönem.
Evet. Evet.
E, bu dönemde sen en iyi şekilde değerlendiriyorsun. Son bir albüm çıktı.
Evet.
dört yüz elli bin sattı yirmi günde.
Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun önce.
Sağ ol.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Karma bir albüm herhalde değil mi? Buna var içlerinde.
Evet, ben getirmiştim sana bir hediye olarak.
Edip Akbayram ve bugün çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Klasik bir Edip Akbayram albümü.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Evet, böyle reklama falan ihtiyacını duyduğu dönemler oldu mu?
Hayır, hiçbir zaman olmadı. Ben e, sanatçının gündemde olmasını sanatıyla eşdeğerde buluyorum. Yani insanlar e, sanatçıyı merak ediyorlar, gündemde kalmasını istiyorlarsa yaptıkları ürünlerle, insanlara sunduğu bestelerle, eserlerle e, konuşması lazımdır.
Evet.
Yoksa bir sanatçının e, elli bin tane kasetin fazla satacak diye abur cubur şeyler yapması bence çok yanlıştır. Bu dünyanın hiçbir yerinde yok ama bizim ülkemizde maalesef oluyor.
Bu dönemki e, arkadaşlar üzerine de konuşacağız ama bu arada Melike Kırmızı var. Aydın'dan bizi aramış. Melike Hanım iyi akşamlar. Alo.
İyi akşamlar Beyaz.
Melike Kırmızı.
Evet.
Melike bizden ama beyaz kırmızı yan yana. Melike Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, güzelim konuşsana.
E, Duyamadım sesinizi.
Ha, peki. Buyur Melike'ciğim, dinliyorum. Dinliyoruz.
Merhaba diyorum ilk önce Edip Bey'e de merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
Benim Edip Bey'e bir sorum olacak.
Tabii buyur.
Ee, bu biliyorsunuz pek çok sanatçı çıktı şu anda piyasaya. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, artı beğendikleriniz e, yeni çıkan sanatçılardan öğrenebilir miyim?
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi ben tabii yeni çıkan e, e,
Sinirlenmeden ama tabii yalnız şey yapma yani. Küfür falan da etme.
devamlı devamlı sorulan sorulardan birisi. E, Edip Akbayram bir defa yani eleştiri hocası değil. E, biz gençleri de çok seviyoruz. Bir ülkenin geleceği de gençlerinindir diye her zaman düşünüyoruz.
Evet.
Tabii ki e, yoz bir e, müzik ortamı yaşanıyor. Genelde yoz yaşanıyor benim kendi kişisel fikrim. Ama bunun içinde tabii e, mesleğini, sanatını çok güzel yapan bir sürü genç arkadaşlarımız var. Biz bunların da bir abi olarak her zaman e, destekleyiciyiz, destekleyicisiyiz.
Hı hı.
E, sevdiğim isimler tabii ki var. Aslında ben e, ayrım yapmak istemiyorum ama e, bir Kubat'ı çok seviyorum.
Evet.
Efendim belki aynı yaşlardayız ama yıllardır aynı çizgisinde kararlılıkla yürüyor. Bir Suavi'yi dinlemeyi çok seviyorum.
Evet Su abi gerçekten.
Hala e, Kızılok dinliyorum. Bülent Ortaçgil dinliyorum. Yani bunlar ülkemizin yetiştirdiği ender insanlardan diye düşünüyorum.
Melike sen neler dinliyorsun?
Alo.
O da güzel gerçi de.
Son albümünü takip edemedik tabii onun, bilmiyorum. Neler dinliyorsun Melikeciğim sen?
Ee, ben genelde Türk pop müziği dinliyorum ama tabii ki bu eski türkülerde, e, eski sanatçılara saygımız tabii ki sonsuz.
Evet. Mesela? Evet. Eskilerden kimleri dinliyorsun?
Eskilerden Sezen Aksu hoşuma gidenler, Cem Karaca.
Evet.
Tabii.
Eskilerden Sezen Aksu.
E tabii canım, eski değil mi?
Sezen Hanım dinliyorsun.
Peki ben bir soru sor, bir soru daha sorabilir miyim Edip Bey'e?
<laughs> Tabii, ne demek, buyur.
Ee, bu e, genç sanatçıları yetiştirmek için bir müzik okulu, bir sanat okulu açmayı düşünüyor mu acaba kendisi?
Ben e, şu anda aktif olarak müziğe devam ettiğim için öyle bir şey düşünmüyorum. Ama e, müzisyen müzikten hiçbir zaman kopamaz. Belki ileriki dönemlerde müziği noktaladığım zaman kuşkusuz yine müziğin kenarından tutacaksınız. Gene müzikle ilgili çalışmalarım olacak. Belki bir plak şirketi kurabilirim ve gerçekten sanata bakış açısı ciddi gençler, gençlere yardımcı olmak isterim tabii ki.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Melikeciğim. Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, şimdi Edip abi bu son dönem, yani son dönemde son dönemde demek istemiyorum ben aslında ama e, genel anlamda baktığın zaman insanlar, sanatçı dediğimiz insanlar birçoğu e, kendilerini halktan izole edip e, hatta konserlerinde bile halkla arasında böyle e, devasa bodyguardlar koyup e, çok lüks arabalarla konserlere gidip gelip ama yaptığı işler ne kadar lüks, ne kadar tutarlı onlar da oturup konuştu. Böyle bir izole durum var insanlarla aralarında. Sen yıllardır insanların içindesin, insanlarla beraber yaşıyorsun. Şarkılarında, türkülerinde hep o tat alınıyor. Senin malzemen e, tam olarak ne? Nere, neler yapıyorsun da nerelerden o şarkı sözleri çıkıyor, ne oluyor?
Şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Bir sanatçının yaşadığı coğrafyada...
Mesela pardon, çok özür dilerim. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. E, Rize'de bir köylü tarafından öyle zannediyorum. Sana verilen bir sözleri verilen özellikle bir şey değil mi?
Kara... Tabii, hayır. E, Karadeniz yöresinde otantik bir türkü, yıllardır yıllardır söylenen bir türkü.
Değil mi? Ha, Karadeniz. Ha, otantik bir türkü. Evet.
Ben tabii bir Anadolu turnesi sırasında bu türkünün e, sözlerini ve müziklerini aldım.
Hı hı.
Edip Akbayram Dostlar Sound'uyla bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kırk beşlik plak olarak bunu insanlara sunduk.
Hı hı. Çok da sevildi, beğenildi.
E, çok sevildi. Hala da büyük keyifle okuyorum.
Evet.
Sağ olsun sevgili müzikseverler beraberce büyük bir koro eşliğinde eşlik ediyorlar, söylüyorlar. <laughs> Evet.
Bütün e, güzel sohbetlerin sonu hep bu şarkılarla bitiyor, merak etme.
Tabii benim
<laughs> Evet, ona, ne oluyor peki?
<laughs> benim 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 kaynağım beni dinleyen insanlar,
Geziyorsun, tozuyorsun, var bir şey. Evet.
sevgili müzikseverler. Bir sanatçının da kaynağı yaşadığı toplumdaki insanlar olması lazımdır.
Evet.
Çünkü biz e, bu toplumda sevgiyi, kavgayı, acıyı, hüznü, aşkı beraber yaşıyoruz. Ben ancak sahneye çıktığım zaman kendimi sanatçı olarak görüyorum.
Hı hı.
Onun dışında e, bu güzel insanlarla bütün yaşamımı, her günümü paylaşıyorum. Sabahtan akşama kadar bana kimse hatırlatmadığı müddetçe sahnenin dışında sanatçı olduğumu hissetmiyorum.
Peki, ellerine sağlık, ağzına sağlık diyoruz. Bir alkış rica ediyoruz Edip abimize.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.